Evet kıymetli Akçakocalar, bugün neredeyiz? Bugün Doğancılar Köyü'ndeyiz. Doğancılar Köyü merkeze dört kilometre uzaklıkta Akçakoca Belediyesi'ne bağlanmış bir köyümüz. Bu köyde e, Düzce Üniversitesi'nde yerleşkesi bulunmakta. Yerleşke tabii bu zamanda deprem dolayısıyla e, kapalı, K Y K yurtları kapalı, servisler çalışmıyor. Ama maalesef Doğancılar köyümüzün yolları ve yerleşkenin yolları söz verildiği gibi bu zamana kadar yapılmadı. Malumunuz öğrenciler bu yolda beraber yürüyorlar. Buradan beton mikserleri geçiyor. Çok sık kullanılan bir e, yol burası. E, araçlarının bozulduğundan, mekanik arızalar e, yaptığından insanlar şikayetçi. E, bu çocukların başına herhangi bir şey geldiğinde bundan tüm Akçakocalılar sorumlu. Yani biz karar vericiler sorumlu. Yollardan, köprülerden ve tünellerden övünen insanlar maalesef bu yolları yapamıyorlar. Şimdi tam zamanı, okullar kapalıyken enerjinizi buraya harcayın. Gördüğünüz gibi tabelalar, yol gösterici tabelalar da bu halde. Buradan herkese selamlar.